Oo, kıyamam.
Öksürdüm.
Oo. Hırsa bak. Hırsa bak. Daha geçmedi. Sinirimiz. Anneciğim sen dövüyorsun, sen niye ağlıyorsun? Anne ağlayacak. Çek elini, çok ayıp. Hayır. Getir giydirin, gidiyoruz. Hadi bak gidiyoruz. Hatta. Dedesi bay bay. Bak Bora'ya gidiyoruz. Hadi Bora'ya. Aa, Bora'ya gidiyoruz. Abisi. Dayı nerede dayı? Hadi Bora dayıya gidelim. Heh. Ha, onu da ver bakayım, ayakkabılarını da ver. Giydirelim. Heh.
Hı, altını değiştirdim.
Onu. Heh. Bak dedesi bu kaka yapmış. Altına da üf yapalım.
Ha, gideceksiniz o zaman değil mi?
Getir. Ha, hadi.
Ha iyi.
Üf.
Bora'ya götürün onu.
Ha, al, al, al bunu.
Bora! Bora!
Ha, al bunu. Ha, koy bu bezini de annesi. Bak of. Üf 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 üf. Üf yapmış çocuğum benim. Gülay hadi.
Of.
İyi maşallah, bayağı yapmış işte.